Hapşırma, burun iç yüzeyinin uyarılmasıyla havanın gürültülü ve hızlı bir şekilde burun ve ağızdan çıkarılmasıdır. Bu uyarılmaya buruna kaçan polen, tüy, kıl, biber gibi alerjik de tahriş edici maddeler ve solunum yolunda biriken mikroplar sebep olabilir. Bunun yanında ışık, heyecanlanma, titreme ve korku gibi unsurlar da kişiyi hapşırtabilir. Dikkat edersek hapşırırken gözlerimiz kapalıdır. Hapşırma sırasında başımız ve solunum sistemimiz üzerinde öyle büyük bir basınç vardır ki bu durumda gözlerimizin kapanması koruyucu bir refleks olur. Hapşırırken ağzımızdan ve burnumuzdan çıkan havanın hızı saatte yaklaşık 120 kilometredir. Toz, kir, polen ya da mikropların üst solunum yollarından uzaklaştırılmasını sağlayan hapşırığı asla tutmamak gerekir. Çünkü bu durumun vücudumuza felce varacak derecede ciddi zararlar verme riski vardır.